Evet.
O zaman bu ana dizisinde de sürekli böyle bir koşuşturma halindesiniz.
Şimdi şöyle bir şey var.
<chuckles> Dikkat etmeniz lazım.
Tabii ki birkaç kere damardan bir iğnem var, karena. Onu olduğum zaman müthiş sarsıyor.
Evet.
Kesin istirahat etmek lazım. Tabii bu astım krizinin ne zaman geleceği de belli değil.
Belli olmaz.
Set konuluyor, iş konuluyor. Birkaç kez ben iğne olup gitmek zorunda kaldım ve hayatımda yapmadığım şeydir. Sadece o günlerde sete geç gittim.
Geç gittiniz.
Haber verdim ve geç gittim. İstirahat etmem gerekti.
<unintelligible> Gerek.
Şimdi ben onu da belirtmek istiyorum. Karena dediğimiz teofilin grubu ilaçlar bundan 3-4 yıl evvel veya daha eskilerde sıklıkla astım tedavisinde kullandığımız ilaçlardı. Ama şu son gelişmelerle 3. veya 4. seçeceğimiz ilaçlar arasına girdiler. Ve gitgide de tahmin ediyorum astım tedavisinden kalkacaklar.
Hı hı.
Ben Ventolin kullanıyorum.
Evet.
İnhalatör kullanıyorum.
Sürekli yanınızda
Var. Sürekli taşıyorum onu. İşte burada yanımda. <laughs> Bunsuz hiçbir yere gitmem. Eğer bir yakında bir eczane yoksa veyahut da unutmuşsam, uzak bir yere gidiyorsam, bu yoksa yanımda perişan oluyorum inanın.
Tabii. Kendinizi rahat hissetmenizi sağlıyor bu, çok daha güvende hissediyorsunuz.
Evet, evet, kesin.
Peki doktor bey, hastalık teşhisi konuldu.
Evet.
Bugünkü tedavisi nasıldır kısaca?
Şimdi bugünkü tedavisi için 1992 yılında İngiltere'de bir astım konsensusu yayınlandı. Burada hastaları kategorize edip hangi hastaya ne şekilde tedavi vereceği, doktorların vereceği saptandı. Burada en büyük yol gösterici astımda biraz evvel de belirttiğim gibi hava yolları verilen ilaca göre değişmekte veya kendiliğinden de değişmekte.
Hı hı.
Hastaların durumunu tespit etmek açısından ufak aletler var.
Hı hı.
Pikflometre denen, Türkiye'de de var.
Evet.
Bunlarla nefesleri, günlük değişimleri ölçülerek her hastaya ayrı yaklaşım var. Ama ben kabaca hastalığın tedavisini şöyle belirteyim. Hastalığın tedavisinde seçilen ilaç inhaler kortikosteroid, yani inhaler kortizondur bugünkü seçkin tedavisi.
Hı hı.
Ve bunun yanında hastanın semptomları olduğu zaman, yani hırlamaları, öksürükleri, göğüste sıkışıklıkları olduğu zaman ise bronş açıcı inhalerleri, yani biraz evvel Ayşen Hanım'ın gösterdiği ilacı sadece bu sıkışıklık hissettiği zamanda kullanmak ve hastanın durumuna göre bu ilaçları arttırmak veya eksiltmek, gerekirse ağız yoluyla diğer ilaçları geçmektir. Bunun dışında tedavide alerjik faktörler varsa, alerjik deri testleri yapıldıktan sonra Amerika'da bilhassa yapılıyor, Avrupa'da da Almanya'da da var. İnhalasyonla alerji madde veriliyor. Hakikaten o inhale edilen madde bu astım krizine neden olup olmadığı saptanabiliyor.
Saptanıyor.
Bizim Türkiye'de bunu yapma olanağımız yok. Sadece deri testlerini yapıyoruz. Ve deri testlerinde alerjisi varsa hastanın ille bu alerjisi olan maddenin bu astımını yaptığı konusunda hemfikir olmak zor. Ama yaptığımız şudur, örneğin polen mevsiminde, polen alerjisi olan hastanın polen mevsiminde bahar aylarında şikayetleri artıyorsa veya ev tozu alerjisi çıkan, ki sıklıkla Türkiye'de ev tozu ve polen alerjisi rastlıyoruz. Ev tozu alerjisi çıkan hastaların yatak odalarında veya akşam şikayetleri artıyorsa veya toz alırken, yerleri süpürürken şikayetlerinde artma oluyorsa o zaman bu hastalara normal tıbbi tedavi başta kalmak kaydıyla tek şeye alerjileri varsa aşı tedavisi de önerebiliyoruz.
Anladım.
Ama çok zahmetli bir tedavidir. Yani düşünürken çok iyi karar vermek lazım ve spektrumu mümkün olduğu kadar daraltmak lazım. Çünkü hava yoluyla provokasyon testlerini alerjenlere karşı yapamıyoruz.
Evet.
Ve benim klinik deneyim, tahmin ediyorum 100 tane astımlı hasta varsa bunların içinde alerjiyle provoke olan hasta sayısı %3'ü 5'i geçmez diye düşünüyorum.
Anladım.
Ama hakikaten hastayı iyi seçtiyseniz, kanda da bu alerjik, şimdi ölçebiliyoruz, birkaç level yoktu. Bu alerjik maddeyi de kanda da gösterdikten sonra immünoterapinin de ilaç tedavisine katkısı olduğu görüşündeyim.
Yani ben şunu merak ediyorum.
Evet.
Erken teşhisle mesela Ayşen Hanım zamanında erken teşhis yapılsaydı ve bu yöntemler olsaydı halen bugüne kadar astımlı olur muydu?
Evet. Evet.
Tedavi edilir miydi?
Şimdi Ayşen Hanım bugün olsaydı şikayetlerini çok iyi kontrol altına alıp, işte zaten son 92 yılında yayınlanan konsensusta belirlenen bazı amaçlar var. Hasta tenis oynuyorsa tenis oynayabilmeli tedaviyle.
Hı hı.
İki, verdiğimiz bu inhaler kortikosteroidlerin zaman içinde yavaş yavaş bronş aşırı duyarlılığını azalttığı, yok ettiği gösterilmiş. Bazen bronş aşırı duyarlılığı zaten kendiliğinden de, yani spontane olarak da gerileyebiliyor.
Evet.
Ayşen Hanım'ın belki söylediği sarımsak ve diğer karışım olayı o döneme rastlamış da olabilir. Yani kesin bir şey söylemek zor bu konuda.
Kendinden zaten.